Ramazan Bayramı boyunca ziyaretçi akınına uğrayan Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi sıralamasında ilk üçte yer alan Antalya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'ndeki ziyaretçi sayısında ciddi artış yaşanıyor. Bu güzelliği göremeyenler için bin üç yüz hayvanın bulunduğu hayvanat bahçesine kısa bir ziyaret gerçekleştiriyoruz şimdi. Türkiye'nin en büyük ve en çok nüfuslu hayvanat bahçesi olarak ilk üçte bulunan Antalya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'nin ziyaretçi sayısında ciddi artış yaşanıyor. Her bayramda olduğu gibi bu bayramda da hayvanat bahçesini binlerce kişi ziyaret etti. Hayvanat bahçesi yetkilileri iki Temmuz on Temmuz arasında toplamda iki bin altı yüz aracın giriş yaptığını, altı yüz öğrenci girişi olduğunu ve bin tane de normal yaya vatandaşın girdiğini ifade ederken gelir olarak da otuz bin iki yüz lira elde edildiği belirtildi. Kepezaltı bölgesinde üç yüz otuz dönümlük ormanlık arazi içerisine kurulu olan hayvanat bahçesinde şu anda yüz otuz türden toplam bin üç yüz hayvan bulunuyor. Tüm hayvanlardan yavru aldıkları hareketli bir doğum sezonu yaşadıklarını belirten yetkililer, geyiklerden zebralara, kanatlılardan boğa yılanlarına kadar çok sayıda yavrunun dünyaya geldiğini açıkladı. Hayvanat bahçesinin nüfusunun giderek arttığını işaret eden yetkililer, hayvanların refahını artırmak adına yeni alanlar açmak gerektiğini, bununla ilgili de çalışmaların olduğu ifade edildi.